EDC Knife and Tool kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Zero Tolerance firmasından 0560 modeli arkadaşlar. Kutudan da anlaşıldığı üzere eski bir model, şu an üretimden kalkmış durumda yanılmıyorsam. Mehmet abi rica etti. Biz de yurt dışından bulduk, getirttik. Şöyle kutuyu yakından göstermiş olayım. Kai'nin amblemi, Kai USA Limited, Made in USA yazıları, Zero Tolerance, şurada bir barkodumuz var ve de hoşuma giden yanlarından bir tanesi kutunun arkadaşlar çok rahat bir şekilde açılıp <laughs> kapanan bir kutu var. Şöyle bir de kutunun içeriğini gösterelim. Fazla irdelemeyeceğim. Bir tane baloncuklu poşet ve de bilgilendirme kitapçığımız var kutunun içinde. Kutumuz şöyle arka planda dursun. Bir de çakımıza bakalım. Herhalde söylememe gerek yok. Bu işlerden az çok anlayan herkes bu çakının bir Hinderer tasarımı olduğunu tahmin ediyordur. Özellikle bu çakıda her şey Rick Hinderer'ın sevdiği gibi. Üst taraftaki kesimler, işte stoper görevini gören şu mandal, flipper mandalı, işte bu alt tarafta yapılan kesimler, derin bir klips. Yani çakı baştan sona ben bir Hinderer tasarımıyım diye bağırıyor açıkçası. Ve de çakının detaylı tanıtımına geçmeden önce şunları söylemek istiyorum özellikle. 0560 modeli 0550 modelinin, çok ünlü olan 0550 modelinin modifiyeli hali ve de geçtiğimiz yıllarda yılın en iyi tasarım ödülünü alan 0562 karbon fiber modelinin ağ babası tabiri caizse. Ve de özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, 0560 modeli Hinderer'ın Zero Tolerance'daki kariyerinin dönüm noktası diyebilirim. Çünkü süre gelen zaman içinde 0560 modelinden sonra üretilen, tasarlanan bütün çakılar aşağı yukarı 0560'ın izlerini taşıyor. Yani fikir olarak ana tema, temel fikir tamamen 0560 modeli üzerinden yapılıyor. Biraz incelerseniz görürsünüz. 0560 modeli, 66, 62 vesaire yapılan birçok Hinderer tasarımı aşağı yukarı hep aynı. Hatta şunu söyleyebilirim. Hinderer'ın kendi ismiyle tasarladığı çakılar da 0560 modelinin izlerini taşıyor. Yani bana göre Hinderer'ın Zero Tolerance'daki kariyerinin dönüm noktası ve de ünlenmesine, ününe ün katmasına diyebilirim ki sebep olan tasarımlardan bir tanesi. Evet, bir de şöyle yakından bir bakalım çakımıza. Çakımızın kabzesi Geon plaka ile kaplı. Çok değişik, çok güzel bir işleme söz konusu. 3 tane Torx vidayla tutturulmuş. Genişçe bir ip deliğimiz var. Ana pivotumuz Geon plakanın altındaki liner titanyum ve de kabzenin arka tarafı da titanyum bir kalınca bir plakadan plaka ile birleştirilmiş, öyle diyelim.
Frame lock çakımız gördüğünüz gibi frame'in gereğinden fazla geri gitmesini önleyen Hinderer plakası ve de derince bir klipsimiz var. Çakımız flipper. Bir de şöyle namluya yakından bakalım. Arkadaşlar, namlumuz yine spesifik bir görüntüye sahip. Yine <laughs> tekrarlamış gibi olacağım ama Hinderer'ın sevdiği gibi her şey. Bir de şöyle arka yüzüne bakalım namlunun. Neymiş? Seri numarası 7077. Çeliğimiz ELMAX 0560 Hinderer Decision. Kai'nin amblemi ve USA yazıları mevcut. Namlumuz 4 mm kalınlığında. Şöyle yakından göstereyim. Dediğim gibi şu parça stoper görevini görmekte. Şurada bulunan ufak parça ise hiçbir şekilde namluya temas etmiyor. Mekanizmayı diyecek laf yok. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Yalnız şöyle bir şey var. 0562 modelinin flipi, yani flip hissi daha iyi diyebilirim. Şöyle ki yavaş bastığınız zaman flip yapmıyor çakı. Biraz daha şöyle sert bir şekilde ya da ufak bir bilek hareketi veya yine dediğim gibi sert bir şekilde flip yapmanız gerekir ki başarılı olasınız. Bunun dışında yani 0562 modeliyle veya 66 modeliyle pek bir fark yok bana göre ama bayağı bir büyük bir çakıdan söz ediyoruz şu an. Arkadaşlar, kapalı uzunluk yaklaşık 22,5 santim. Namlu boyu ise 9,5 falan yanılmıyorsam. Yani bana göre kabzesi namluya nazaran biraz daha büyük. Yani normalde evet büyük olması gerekir ama burada biraz daha böyle bir değişik. Yani namlu biraz daha büyük olabilir diye düşünüyorum. Benim elim yaklaşık, yani avuç içim yaklaşık 9,5 santim ama görüyorsunuz yaklaşık 12 santimlik bir kabze var. Yani her iki taraftan <laughs> şöyle çıkıntılar var gördüğünüz gibi. Bayağı büyük, bayağı sağlam. Zaten Zero Tolerance firması bana göre tamamen her videoda söylüyorum bunu ama belki bıktınız. Ama tamamen bir tank üreticisi diye düşünüyorum. Yani bu günlük anlamda kullanılabilecek bir çakı değil. Balta olarak kullanırsınız, ne bileyim taktik olarak kullanılabilir. Tamam çok sağlam, çok güzel bir çakı ama EDC anlamında pek de başarılı bir model değil bence. Ve de kafama takılan olaylardan bir tanesi Hinderer tasarımı. Çok güzel bir tasarım. Dediğim gibi 0550 modelinin modifiyeli hali, aynı zamanda ödüllü bir çakının 0562 modelinin fikir atası diyelim biz buna. Ama nedense frame'in üzerinde değiştirilebilir bir parçamız yok. Bu ne kadar sağlıklı ben de tam olarak şu an karar vermiş değilim. Bunun dışında arkadaşlar çok güzel bir çakı.
Yani kafama takılan tek şey şu anda frame'in üzerinde neden değiştirilebilir bir parça yok. Sadece bu. Bunun dışında zaten görüntü itibariyle 0566 ve 62 modelinden pek de farklı bir yanı yok açıkçası. Dediğim gibi bana göre Hinderer'ın Zero Tolerance'daki kariyerinin dönüm noktası olan tasarımlardan bir tanesi. Evet, Zero Tolerance firmasından 0560 modeli.